Şimdi buraya bir tane daha print string, hatta şurada Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. İki tane print string'imiz var. Mesela bu event begin play'den buraya getirdim. Ama sonra dedim ki ya bu buraya olmayacaktı, buraya olacaktı. Bunu yapmak için kontrol tuşuna basılı tutuyoruz. Sonra mouse'umuzu bunun üstüne getirdiğimiz zaman exec'e kontrol bir şey yapalım. Ha, pardon, kontrol diyorum, alta basıyorum. Bakın kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Buraya getirdiğim zaman el işareti çıkıyor. Bak kontrolde elimi çektiğim zaman bakın şu an el işareti çıkmıyor. Kontrol tuşuna basılı tutup buraya getirdiğim zaman el işareti çıkıyor exec'in üstünde. Bu illa exec değil. Şu print string de olabilir. Mesela bak buraya getiriyorum, bunu tutup buraya sürüklediğim zaman oluyor. Kontrol tuşuna bu sırada hep basılı tutuyorum. Kontrol tuşuna basılı tuttum. El işareti çıktı. Sol tuşla basılı tuttum. Şu an basılı tutmaya devam ediyorum. Buraya çektim. Sonra variables'a gelelim. Mesela ismi bu olsun ama türü string olsun. Bunu da alıp buraya get diyorum. Bakın normalde bunu buraya bağladım. Tamam mı? Ama dedim ki hata yaptım. Bu aslında buraya bağlanacaktı. Kontrol tuşuna basılı tuttum. Sol tuşta üzerine geldiğim zaman zaten seçili oluyor ve el işareti çıkıyor. Bunu sol tuşa basılı tutup kontrol tuşuna basmaya devam ediyorum. Ve alta getirip bıraktığım zaman bu bağlantı yönlendirme tekrar olmuş oluyor.